Ses Sese Karşı. Aldous Huxley. Ertesi gün çocuk ağrının her gelişiyle hafif hafif sızlanacağına bağırmaya başladı. Arka arkaya neredeyse saatle ayarlanan bir düzenle birbirinin peşi sıra yükseliyordu tiz çığlıklar. Eleanor'a sanki sonsuza dek sürecekmiş gibi geldi bu çığlıklar. Tuzağa düşen bir tavşanın bağırışına benziyordu bu. Ama bin kat beterdi. Çünkü bağıran bir hayvan değil, bir çocuktu. Eleanor'un çocuğuydu. Tuzağa düşen, can çekişen çocuğuydu. Eleanor da bir kapana düşmüştü sanki. Çocuğunun çektiği acıyı hafifletmeye hiç gücü yetmediği için bir kapana düşmüştü. Neden olduğunu tam bilmeden kendini suçlu bulduğu için de bir kapana düşmüştü. Böyle düşünmesi mantıksızdı ama. Aklından bir türlü söküp atamıyordu bu düşünceyi. Bütün bunlar onun kabahatiydi her nedense. Onun işlediği suç yüzünden çocuğu haince cezalandırılıyordu. Eleanor'u gittikçe eziyor, gittikçe boğuyordu bu düşünce. Kendi düştüğü kapanın içinde hapis kalan ama oğlunun hapis olduğu kapana giremeyen Eleanor, sanki aralarında gözle görülmeyen demir çubuklar varmış gibi küçük eli tutmuş oturuyor, çocuğunun imdadına yetişemiyordu. Çocuk ateşler içinde soluk soluğa bir süre sessiz kaldıktan sonra o korkunç çığlığın yeniden yükselmesini, yüzünün ansızın yeniden çarpılmasını, küçük gövdenin acıyla, her nedense Eleanor'un ona verdiği bir acıyla yeniden gerilmesini bekliyordu. Doktor uyuşturucu ilaçlarla gelebildi sonunda. Philip 12:20 treniyle Gattenden'e vardı. Acele edip erken uyanmamış, daha önce kalkan bir trene binmemişti. Kentten ayrılmak zorunda kaldığı için kızıyordu. Bir çeşit protestoydu geç gelişi. Çocuğun karnı biraz ağrıdı diye böylesine telaş etmekten vazgeçmeliydi Eleanor. Saçma şeylerdi bunlar. Eleanor otomobilden inen Philip'i kapıda karşıladı. Yüzü öyle solgun ve perişan, umutsuzluk dolu gözlerinin çevresi öyle morarmıştı ki Philip onu görünce fena oldu. Üzüntüyle "Ama asıl hasta olan sensin" dedi. "Ne oluyor?" Eleanor bir an sustu. Yüzünü kocasının omzuna dayadı, ona sıkı sıkı sarılıp durdu. "Doktor Crowder'a göre menenjit" diye fısıldadı sonunda. Mrs. Bidlake'in sabahleyin telgrafla çağırdığı hasta bakıcı 5.30'da geldi. Gattenden'e aynı trenle akşam gazeteleri de ulaştı. Şoför bu gazetelerin bazılarını alıp getirdi.
Everard Webley'nin cesedinin otomobilde bulunduğu haberi ilk sayfadaydı. Gazeteler herkesten önce John Bidlake'e getirildi. O sırada kitaplıkta keyifsiz keyifsiz uyuklamakta olan yaşlı adam haberi okudu. Başka birinin ölümünü duymak onu öyle bir heyecanlandırdı ki kendi ölümünü tamamıyla unutuverdi. Birden gençleşerek ayağa fırladı. Gazeteyi havada sallaya sallaya hole koştu. Haftalardır çıkarmadığı çınlayan gür bir sesle "Philip" diye bağırdı. "Philip, hemen buraya gel." Hastanın odasından yeni çıkıp koridorda Mrs. Bitt'le konuşan Philip ne olduğunu merak etti. Koşa koşa aşağı indi. John Bidlake neredeyse zafer kazanan bir adam haliyle çok önemli bir şey söylercesine "Şunu oku" diye buyurdu. Eleanor haberi duyunca baygınlık geçirecekti az kalsın. Bana kalırsa çocuk bu sabah daha iyi Doktor Crowder. Doktor Crowder doğru bağlanıp bağlanmadığını denetlemek için kravatını yokladı.